Ya Mahir sen de beni suçluyorsun ama ben aşağıda neden oraya gittiğimizi bile söylemedim. Amcanı korumak için sustum yani farkındaysan.
Canfeza, amcam bu konunun kıyısı bile değil. Konu senin kafana göre hareket ediyor olman. Başına buyruk hareketlerinin beni zora sokması konu. Tutuklandın sen, farkında mısın?
Ya tamam tutuklandım Mahir, tutuklandım da niye tutuklandım? İnci yüzünden. Kameraları da o getirtmiş, sen söyledin.
Canfeza! Kızım delirdin mi sen ya? Ha? Sen ciddiye alıyor musun beni? Her masada varsın yavrum sen. Arıyorum bir arıyorum seni, gidiyorsun operasyonda bir yok bir karı kocayı ayırırsın. Yok fuhuş çetesiyle yemek yersin. He? Deli misin sen?
Tamam bağırma Mahir.
Bağırırım. İnsanım ben de ya. Taş olsa çatlar. Kaçtır aynı şeyi yapıyorsun. Bunların hiçbiri olmadan beni bir arasan. Bir defa beni bir kere arasan bunların hiçbiri olmayacak. Çok ciddiyim ben. Çözeceğiz. Ama yok. Başının dikine geleceksin ya.
Çok bağırıyor kıza, çıkacağım ben artık yukarı.
Kendi başına iş yapacaksın ya.
Süreyya sen karışma.
İnat edeceksin ya.
Ya yani haksız da değil ama değil mi?
Hadi hadi içeri girin siz. Hadi sen de. Sen de.
Sen beni otel odasına terk etmedin mi? Ha? Arkandan iş çevirdiğimi düşündüğün için babanla. Senden sır sakladığımı düşündüğün için beni terk etmedin mi? Yapmadın mı? Yaptın değil mi bunu? Peki ben bu durumu nereye koyayım? Söyler misin bana? Ben bu duruma ne yapayım şimdi? Hiçbir. Elimden bir şey gelmiyor ki. Ele avuca sığmıyorsun Canfeza. Ne yapabilirim? Bana bir şey söyler misin? Bu konuyla ilgili kendime nasıl yardımcı olabilirim ben?
Tamam yeter.
Nereye gidiyorsun? Bana bakar mısın? Nereye gidiyorsun? Söyle.
Ya tamam bağırmadığın zaman konuşuruz.
Sana olan sevgimi bana karşı kullanamazsın böyle. Duydun beni.
Ne?
Seni seviyorum. Tamam mı? Sen benim karımsın. Ama artık bu şekilde davranmayı bırakman gerekiyor Canfeza. Duydun mu beni? Bak ben seni savunamıyorum. Yapamıyorum bunu. Anladın mı? Koz verme insanların eline.
Ya tamam Mahir. Ya bilerek yapmadım, sen neyini anlamıyorsun?
Tamam bilerek bak. Gel bakalım şöyle bir bak. Tabii ki isteyerek yapmadığını biliyorum yavrum benim. Tamam mı bak isteyerek yapmadığını biliyorum ama daha dikkatli olman lazım demek. Değil mi? Benim seni bırakıp böyle rahatça yalnız başına dönüp arkama gitmem için daha dikkatli, daha titiz davranman gerekiyor. Değil mi?
Tamam Mahir, abartmasan mı artık?
A- abartmıyorum. Abartmıyorum. Sana bir şey soracağım. Ben seni o dükkanda nasıl bırakıp gidebilirim sence? Söyle bir düşün bakalım. Yani bu kadar endişenin arasında ben bunu nasıl başarabilirim? Hı? Nasıl ben senin orada başını belaya sokmayacağını düşünebilirim? Söyler misin bana? Çok ciddi soruyorum bunu.
Tamam söz veriyorum, bir daha bir şey yapmayacağım.
Bir şey yapmayacaksın çünkü ben buna izin vermeyeceğim. Duydun mu beni?
Anladın mı? Bunu da ben yapacağım. Çok ciddiyim Canfeza. Gözünün yaşına bakmam. Eğer başını belaya sokmak için kullanacaksan o dükkanı kapatır giderim. Duydun beni. Yemin ediyorum yaparım bunu.
Dükkan ne alaka ya?
Evet çok alaka. Sen Gülizar'la annemi de aldın oraya. Demek istediğimi çok iyi anladın sen. Tamam mı? Orayı bir karargah haline getirmek bir planınız varsa bak şimdiden söylüyorum ha. Çizerim üstünü, tamam mı? Kapatırım o dükkanı. Umurumda bile olmaz. Nereye?
Bırakır mısın ben başka yerde yatacağım.
Gel bakalım buraya. Bana bak. Bak şimdi. Birbirimize kızabiliriz. Kırılabiliriz.
Ayı gibi bağırabiliriz.
Evet bağırabiliriz ki ayı gibi bağırmadım.
Bağırdın.
Evet bağırdım. Böyle sürekli pamuk şeker kıvamında olamayız. Yanılıyor muyum?
Tamam hadi bırakır mısın beni?
Ve ne olursa olsun ayrı yatmayacağız. Ne dedik? Söz verdik birlikte olacağız değil mi? Ne olursa olsun her şeyde yan yana savaşacağız.
Hayır.
Hı. Hı.
Tamam özür dilerim seni zor duruma soktuğum için.
Hı. Hı. Önemli değil. Önemli değil. Başarırız birlikte. Ama bir tekrar daha istemiyorum. Tamam mı?
Hani dedin ya bana ben seninle savaşmak istemiyorum diye.
Hı.
Ben de seninle savaşmak istemiyorum.
Hı hı. Niye şaşırmadım acaba? Kimmiş o?
Numara.
Kim bu be? Hı.
Kıymetlim.
Ne diyorsun lan sen?
Lan sen ne baskıcı adam çıktın lan. Karının telefonlarını da mı sen açıyorsun?
Bana bak sen nasıl benim karımı ararsın lan şerefsiz?
Sakin ol diyeceğim de. Aldığın eğitim bunun için yeterli değil biliyorum. Canfeza'nın başına kötü şeyler gelmiş. Televizyonda gördüm. Geçmiş olsun demek için aradım.
Bana bak bana bak bak başlarım senin geçmiş olsuna bak. Selim sen kafayı mı yedin? Bak gebertirim seni, senin ağzından çıkan kulağın duyuyor mu lan? Ulan sen benim karımı nasıl ararsın?
Bu o kadar kolay değil Mahir. Hem de hiç. Çok denedim. Ama olmadı. Eski dosttan düşman olmaz.
Canfeza ile benim aramda unutulamaz, kapatılamaz bir mazi var.
Bana bak, başlarım sizin mazinize, sen kafayı mı yedin? Selim bana bak. Sen canına mı susadın birader? Ha? Geberteyim mi istiyorsun seni?
Biraz medeni ol diyeceğim ama seni de zor durumda bırakmak istemiyorum. Sadece geçmiş olsun demek istemiştim. Karını yemeğe davet etmedim mi?
Manyak mısın oğlum sen? Bir şey söyleyeceğim sana. Sen bu Ceylan olayı çalışmadığı için şu an böyle yapıyorsun değil mi? Öyle değil mi Selim? Dinle beni dinle. Eziksin oğlum sen. Duyuyor musun beni? Sırf o durumu halledemedin, ilgi çekmeye çalışıyorsun. Eziksin oğlum sen, ezik ezik. Eziksin sen, ezik. Ben şimdi seni oraya gelip gebertmiyorum ya. Sırf sana acıdığım için gebertmiyorum. Başımı belaya sokmuyorum la ben seninle. Duyuyor musun? Duyuyor musun beni? Cevap ver. Ezik seni. Al şunu.
Mahir.
Engelledim. Bilmediğin numarayı açmıyorsun diye, tamam mı?
Tamam açmam gel. Tamam gel yatalım.
Dur yavrum, dur tamam.
Tamam sakin ol. Gel. Gel yatalım.
Cesarete bak herifteki ya.
Tamam Mahir sakin ol hadi.
Dur. Nasıl asabımı bozdu gece gece şerefsiz köpek. Buyur dede.
Seninle biraz konuşalım mı Mahir?
Olur tabii, konuşalım. Çıkabilir misin sen?
Çıkarım çıkarım.
Hadi bakalım.
Bu Canfeza konusunu seninle konuşmamız lazım.
Ben bu arada konuştum Canfeza'yla. Tamam, bir sıkıntı yok yani. Her şeyin farkında.
Bak oğlum, yok yere seninle gerildik, kırıldık. Ne kahvaltıya geliyorsunuz, ne de yemeğe. Sofrada hiç yoksunuz.
Dedem öyle kırgınlık falan diyorsun. Estağfurullah, öyle bir şey olamaz. Ben ağzımdan öyle bir anlık çıktı. Kusura bakma yani, kırgınlık falan yok tabii ki.
Öyle olsun. Senin için endişeleniyorum.
Niye? Mutluyum ben, her şey yolunda. Niye endişe ediyorsun?
Mahir, karın ele avuca sığmıyor. Çok başına buyruk. Bak benden yardım da istemedin. Biricik yatırımın olan arsayı satıp o dükkanı açtın. Elindekini avucundakini çok hoyratça tüketiyorsun.
Dedem bak.
Ben seni anlıyorum. Sen ticaret adamısın yani. Koskoca asafasın. O yüzden böyle söylüyorsun ama benimki öyle değil. Tamam Canfeza benim ailem. Parçam o benim. Yani onun için yaptığım hiçbir şey düşünmüyorum. Mutlu ediyor beni aksine. Hoyratlık değil yani. Onu deme söylemeye çalışıyorum.
Yani o dükkanı size vermekle iyi mi ettim, kötü mü ettim bilmiyorum. Gülizar'la Süreyya da dadandı oraya. Her gün oradalar. İnşallah orada kendi başlarına iş yapmazlar.
Ne yapacaklar dedi orada güzel güzel işte koskoca kadınlar.
Mahir, orası hem ölü bir yatırım oldu, hem de çok başıboş kalıyorlar.
Öyle yatırım derken?
Yani Mahir, sen de biliyorsun, gerçekçi olalım. El işi satarak para kazanılmaz. O dükkan bir işe yaramayacak.
Biliyorum dedi. Biliyorum yani o dükkanın bana para getirmeyeceğini biliyorum. Ama ben zaten bir para beklentisiyle açmadım o dükkanı. Canfeza için yaptım bunu. Orada oyalanıyor, mutlu oluyor, keyfi yerine geliyor, sevdiği şeyi yapıyor. O yüzden çok mutlu oluyorum ben yani onun için. Sen kafana takma. Kontrol bende. Tamam?
Peki. Peki.
Bir tanem.
Bir tanem nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi, öyle bir sesini duyayım dedim senin. Sen ee, ne yapıyorsun? Bir gürültü geliyor arkadan. Rahatta mısın sen?
Ha şey, e, nenemlere gidiyorum da.
Nenene gidiyorsun öyle mi? Demek nenene gidiyorsun.
Ya gel. Ha, böyle oturalım. Ver, paltonu alayım.
Mahir, ben seni sonra arayayım mı?
Ara ara ara. Daha sonra ara. Konuşuruz Canfeza. Öpüyorum. Bay bay.
Teşekkürler.
Ha, işte. Bak bana neneme gidiyorum dedi. Bak nerede? Bak. Daha şimdi konuştuk. Gene bir şeyler karıştırıyor. Hı? Gördün mü neyi? Ne konuştum az önce? Ne anlattım ben sana az önce?
Ya kardeşim bana da bir anlat ne olduğunu ya. Ne oluyor?
Ne ne oluyor işte? Gene arkamdan iş çeviriyor. Hah, konum da geldi.
Ne konumu?
Ne kadar yakınımdaymış bakar mısın? Cesarete bak şundaki ya.
Oğlum ne?
Ya Canfeza ya.
Nere? Ya Mahir bir sakin ol.
Abi ne sakin olacağım abi, ne sakin olacağım hadi.
Allah aşkına ya. Kardeşim bir sakin.
Ee, Kürşat Bey, bakın ben fazla kalamayacağım zaten. Ben en iyisi diyeceğimi deyip bir an önce gideyim.
Ya tamam dersin gidersin ama önce güzel bir şöyle tatlı tatlı yemek yiyelim ha. Gidersin. Acele etme, söylersin gidersin. Bakar mısın?
Kötü bir şaka mı ya? Ne oluyor? Ne yapıyorsun ya?
Kıymetlim.
Selim bırak beni, ne yapıyorsun ya?
Canfeza!
Mahir.